Günaydın arkadaşlar. Herkese hayırlı cumalar dilerim. Bugün pazarım yok normalde. Bugün Öğretmenler Günü öncesi eski Devlet Hastanesi karşısına Nazilli'deyim. Burada sergimi açtım arkadaşlar. Sadece saksı bitkilerim var. Dış mekan bitkilerim yok. Şöyle kalete dua çiçeğiyle açtım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Çok muhteşem. Şu şekilde arkadaşlar. Çok güzel. Şöyle göstereyim. Harika. Bunlar 450. Kalette elimdeki çeşitlerim 450 arkadaşlar. Şöyle var. Çok güzel arkadaşlar. Pomponlarımız 350. 3 adetimiz kaldı. Madagaskar yaseminimiz 350. Şu guzmanyalarımız fiyatları değişikmiş arkadaşlar. Ben dün yanlış söylemişim. Kusura bakmayın çünkü ben pazarda olduğum için alışlarımı bilmediğim için. Antaryumlarımız 250 ile 750 arası, 700 arasında arkadaşlar. Burada Solanum Kudüs kirazımız var 200. Burada kirpiklerimiz var. Şöyle göstereyim. Guzmanyalarımız var 350. Barışlarımız var 250. Antaryumumuz var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Burada yılbaşılarımız iki renk var. 150. Şu şekilde göstereyim. Şu şekilde kalanşomuz var 100 lira. Cam güzellerimiz var 100 lira yeni yine. Şöyle efendim. Burası yol kenarı olduğu için, okul yakın olduğu için çok ses var. Arabaların, motorların sesi. Burada Hollanda millerimiz var 150. Kırmızı var, beyaz var, sarı var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada da klasik ve özel tür mum çiçeklerimiz var. Burada bonsaimiz var 350. Tayland melimiz var 200. Sandalyalarımız 150. Pembe ve beyaz mevcut. Sıklamenlerimiz var. Çınar begonyamız 180. Burada façira para ağaçlarımız var 250 arkadaşlar. Kirpiklilerimiz var 3 köklü 350. Paletyalarımız 450 arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burada orkidelerimiz var. Sarı var, pembe var, beyaz var. Şöyle çok güzel renkler arkadaşlar. Muhteşem. O tarafa da doğru gideceğim. Şöyle bir bonsaimiz var 850. Şöyle Alaska fil kulaklarımız var 250 arkadaşlar. Çok güzeller. Bu margaritamız var 250. Melek kanadımız 200. Difenbafyamız şöyle göstereyim arkadaşlar 300. Barış çiçeklerimiz 250. Burada siyah zamiyamız var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Siyah zamiyamız 650. Burada turuncu orkidemiz var. Çok güzeller arkadaşlar. Muhteşem. Şöyle bir turuncu orkidemiz var. Mavi orkidemiz var. Yeşil orkidemiz var arkadaşlar. Şöyle.
Buradan kaplan begonyamız bir adet kaldı 180. Şeker begonyamız 120. Sarı karidesimiz 150. Kılıçlarımız 150 arkadaşlar. Menekşelerimiz 100 lira. İzmir güllerimiz 150. Guzmanyalarımız 200 arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Sardunyalarımız 150. Normalde dün bunlar bittiydi arkadaşlar. Bir hafta önce birisi ayıttırmıştı. Maalesef 8 tane gelmediği için. Yoksa dün bunlar bitmişti. İşte herkes sözünü durmuyor. Yapacak bir şey yok. Bunlar sukulentlerimiz. Şöyle göstereyim efendim. Sıklamenlerimiz arkadaşlar 175'likten 4 tane kaldı. 1 kırmızı, beyaz ve şu arkadaşlar. Bunlar 175. Bunlar 150 arkadaşlar. Pembe var, fuşya var, lila var, beyaz var. Burada şöyle göstereyim. 300 arkadaşlar difen bafyalarımız. Burada kratonlarımız var 250. Difen büyük bafyamız var 550. Şöyle diresinamız var 550 efendim. Lilyumlarımız katmerli 4 kök 500. Burada areka salon çamlarımız, palmiyelerimiz var. Yukalarımız var arkadaşlar. Şöyle özel kılıçlarımız var 150. Çok güzeller arkadaşlar. Şöyle zebra desenimiz var. Zamiyamız var. Madagaskar yaseminlerimiz var. Gelin tellerimiz var arkadaşlar. Bu da ithal sümbüllerimiz var. Saksının rengini göre sümbülün rengi arkadaşlar. Sukulentlerimiz 75 arkadaşlar. Şöyle göstereyim. 5,5'luk saksılarımız 25. Bunlar toparlanacak arkadaşlar. İnan ki dün hiç ben satış yapmadım. Boynu süsleme yaptım. Çok Allah bereketi versin. Dün çok hareketliydi. Kimseye dönemedim. Yani o kadar yoğundum ki dün bayağı bir yoğundum. Onun için telefonu bile arabada unutmuşum. Farkında değilim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Kargoları pazartesi göndereceğim inşallah. Çünkü arada hafta sonu geliyor. Daha hazırlayamadım. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Burada deve tabanımız var. Şöyle sukulentlerimiz var 250. Arka salon çamlarımız var. Şöyle göstereyim. Kaktüslerimiz 50 arkadaşlar. Bunlar 75. Yerli yılbaşılarımız 100 lira. Kamelyamız var. Kauçumuz var. Starliçelerimiz 3 kök böyle arkadaşlar. 750. Lilyumlarımız katmerli beyaz var. 500. Şöyle katmerli var. Göstereyim efendim. Bu da kasım patalarımız var. 150. Lilyumumuz çok güzel arkadaşlar. Mis gibi kokuyor. Bodur güllerimiz var. Kırmızı, pembe. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Sarı. Şurası sarı turunculu.
Renklerimiz var. Kasım patılarımız kremit rengi var. Kirpikli beyaz var arkadaşlar. Şöyle fuşya var. Şöyle göstereyim. Şöyle papatya gibi lilası var. Şöyle bordosu var. Yeşil karanfil yeşil var arkadaşlar. Bu da özel tür kasım patımız. Bu kasım patılarımız 150. Yeşil karanfilimiz var. Mor karanfilimiz var. Sarı üstü mor karanfilimiz var. Sarı kırmızı var. Şöyle mor beyaz var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. 180 bambularımız var. Şöyle göstereyim. Pilyalarımız var. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın. Belki Öğretmenler Günü'nden önce başka, pardon, yarın çekeceğiz. Bugününüz dünden daha güzel, yarınız bugünden daha güzel geçsin. Sevdiklerinizle geçsin, sağlıklı geçsin, mutlu geçsin, huzurlu, bereketli geçsin inşallah. Hayırlı cumalar dilerim efendim.